Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Asus İlan. Bugün sessiz saldırı oynuyoruz.
Evet.
Bunu. E, aslında siz böyle bütün ekranı göremezsiniz. Sadece oyunu görebilirsiniz.
Evet.
Aslında tam ekran değil bu.
Evet.
Anne sesini kısar mısın? Anne, video çekiyorum, sesini çıkar, kısar mısın? İşte arkadaşlar gidiyoruz. Böyle e, hani yukarı aşağı falan işaretler, onlarla gidiyoruz işte.
Evet.
Boşlukla da silah yapıyoruz. Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Ah, birinci bölümde öldük ya.
Kat kat abi ya.
Aslında burası kolaydı da ben yanlışlık yaptım aslında.
Evet.
Size göstereyim derken ah, ah, çık çık. Parvoy.
Böyle işte arkadaşlar.
Ya sus ya. Kapatırım. Evet.
Oldu.
Oyt. Evet.
Bak,
Ve çağırdım.
Olamadı.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi vur. O.
Oho. Şş, korkak gel. Hadi be.
Gelmiyor ki. Hadi vur.
Oho, hiç ölmedim. Aslında bir kere öldüm. O da ilk başta.
Evet.
En kolaydı öldüm.
Evet.
Oho. Bak burada ben zorlanıyorum. Şu akılsız adamı sevmiyorum. Oo.
Çok güzel o.
Adam görmedi. Keşke oradan öldürseydim.
Evet.
Hadi dön. Dön. Hadi gel adam gel. Aa.
Aa, oh.
Uy, tek tek ikisi de gitti.
Evet.
Yine o sayı çağır.
Yaşamak ne demek? Bu işin iyi yapacağım merak edeceğim. Çok güzel bir çiftlikte yaşayacağım birkaç ay.
Oo, öldürdüm.
Ay. Gelsene, gelsene.
Oo, bu çıkmadı. Sadece siz e, dediğim gibi oyunun ekranını görüyorsunuz ama ben şu an e, internetten bağlandığım için tam ekranı görmüyorum yani tam ekrandayım.
Ee,
Çık bakayım. Kaslara bak kaslara. Oo.
o. Bunu yenememişti.
Ya bunu çok zor bu. Bak şöyle yapıyordum ben burada bak.
Arkadaşlar.
Arkasındasın. Oh hey. Tek şu alttaki siyah şey var ya, siyah bu. İşte ne siyah bu, silahlı bir şey.
Evet. Öldü ya.
Öldüm. Beni nasıl öldürür o?
Asıl bu öldürür. Silahlı olan öldürür.
Gelsene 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 gelsene. Adam beni görüyor galiba. Uy, süper pro.
Hadi.
Hadi gel. Wait. Kızlar. Silahlı öldürsem var ya ne şanslı bu.
Sanat şarkısı son bölüm izle.
Silahlıyı arkadan öldüreceğim aslında. Uy, silahlıyı öldürdüm. Çok süper, evet.
Evet. İyi, hiç Ömer bunu öldüremiyordu.
Ha, ark ya ya ama dönmedi. O silah silahlıyı ama öldürmüştüm o silahlıyı.
Dönmedi ya.
Kanka gel. Gel. Adam gördü. Bu sefer çabuk öldük.
Arkadaşlar silahlı hiç öldüremiyordu. Şimdi öldürdü.
O silahlı gel gelene kadar ben öldürmüşüm. O silahlı gelir ya. Bak geliyor. Tam arkasından. Hadi bey. Hadi saldır. Hadi saldır yavrum. Saldır saldır.
Arkadaşlar ya öldürmüştü ya onu.
Pro Ömer geliyor. Oha! Ölmedim. Ölmüşsünüz değil mi öldüm? Ölmedim mi? Ama ben asla inmiyor ya. O ne? O ne?
Arkadaşlar yani Ömer başka ses çıkarttı.
Ama nasıl görüyor?
Hemen sesi arkasını dönüyor.
Bak ananı bu öldürdü bizi. Öldür. Aha öldürmedi. Bunlar hızlı. Bunlar hızlı mı? Hadi gel. Hadi gel.
Bu adamı öldürdü. Sonra bunu öldürdü.
Ya, sonradan onu öldürürsen. Ama son adam silah atıyor ya.
Arkadaşlar hiç şey yapmıyoruz.
Oha. Hadi Pro Ömer.
Hadi Pro Ömer.
Şimdi bunu öldüreyim. Sus. Uy.
Tek bir tane kaldı.
Ama anne Allah aşkına konuşma böyle. Ben sanki keyfime gidiyorum, yapma ya.
Uy.
Kazandı.
Nasıl öldüm lan? Dur orada nasıl öldüm ben? Ama.
Peki tamam yani.
Ama. Orada nasıl öldürdüm, öldüm ama ben? Haksızlık bu.
Birkaç gün daha ama iyileşince giderim. Tamam mı anneciğim?
İnatçı. İnatçı. Oha, oha.
Çünkü sırtım çok ağrıyor yine. Bak. Ver bakayım çocuğum bana.
Gel bakalım.
Hadi şimdi git. Sen dinleniver ya.
Böyle saldıracağım ben. Oy, öldürdüm.
Hadi. Merdivenden tırman. Arkadaşlar bunu yenin. Oha.
Oha. Ha dur. Ya ne yaptım ben? Oha, adamda tüfek var.
Oha arkadaşlar.
Adamda. Adamda tüfek var ama ya.
Tüfek atmadı ki. Su attı.
Hadi lan çık çık çık. Adam öldürüyor ama ya.
Yeter arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeter yani.
Bunu, bunu oynasın.
Yeter arkadaşlar ve son. Abone olmayı, beğenmeyi sakın unutmayın.
Yeter.